Dedem Kurt Seyit ve Ben, Nermin Bezmen Destek Yayınları. Canım Dedem Kurt Seyit, seninle hiç rastlaşmadık. Ben doğmadan çok önce sen buralardan göçüp gitmiştin. Hayatımın kahramanı olacağını bilmeden. Kendi ölümünü kendin seçip isteyerek geride derin yaralar açıp terk etmiştin her şeyi ve herkesi. Çocukluğumdan beri annemden ve anneannemden dinlediğim bütün masalların kahramanları arasında benim en hayran olduğum sadece sendin. Senin harika bir öykü kahramanı olacağını düşünürdüm, hakkında anlatılan onca şeyi dinlerken. Küçük camekanlı büfenin üzerinde çerçeve içinde duran sepya fotoğrafın başkalarından dinlediklerimin çok ötesinde uzun öyküler anlatırdı bana sessizce. İskemleyi büfenin önüne çeker, dirseklerimi dayayıp uzun uzun seyrederdim çarlık üniforman, çizmelerin, kılıcınla çektirdiğin o fotoğrafı. Erkeklerin kadınlarını baş tacı ettikleri, kadınların erkeklerinin sevgi dolu yoldaşları oldukları bir aile geçmişimin masalsı kahramanı dedem Kurt Seyit'le beraber yaşadığım ruhsal yolculuğun hikayesi.